Hazır mıyız? Ömer, Ömer sesimi duyuyor musun? Ömer duyuyor musun? Başla dediğinde başlayacağım. İşaretini ver bana. İşaretini ver Ömer. Ömer işaretinle başlayacağım senin Ömer. İşaretinle başlayacağım. Ses. Ses. Sayın Darıca Belediye Başkanım, Sayın Federasyon Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın AK Parti İlçe Başkanım Köksal Şakar, spor kulüplerimizin değerli sporcuları, kıymetli hakemlerimiz, sevgili zıpkınla balık avı sevdalıları, Federasyonumuzun iki bin yirmi dört faaliyet programında yer alan Zıpkınla Balık Avı Kulüpler Arası ve Bireysel Türkiye Şampiyonası ve Milli Takım Seçmelerinin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, kulüplerin tanıtımı ve açılış konuşmaları. Şimdi sizlere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm spor şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımız için dikkat! Sövmeden yurdumun üstünde bir tane sonacak o be bir milletimin yıldızıdır parlayacak o benim bir o benim milletimin bir ancak. Çatma kurban olayım Cerenim Elazığ bila Karaman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız La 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 Hakka tapar milletimin istiklal. Zıpkınla balık avı kulüpler arası ve bireysel Türkiye Şampiyonası'nda yarışacak olan kulüplerimizi anons edeceğim. İlk kulübümüz Ada Sualtı Sporları Kulübü Aydın. İkinci olan kulübümüz Limit Doğa Spor Kulübü İstanbul. Nikomedya Su Sporları Kulübü Kocaeli. Evet, kaldırıyorsunuz herhalde dövizlerinizi. Bursa Sualtı Spor Kulübü. Sualtı Okulu Spor Kulübü Bursa. Bodrum Su Sporları Kulübü Muğla. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü. Çalıkuşu Spor Kulübü Bursa. Nilüfer Eli Spor Kulübü Bursa. Amasra Sualtı Spor Kulübü. Söke Gençlik Spor Kulübü Aydın. Sultanbeyli Akça Spor Kulübü İstanbul. İstanbul Anka Spor Kulübü. İstanbul Su Sporları Kulübü. İstanbul Anadolu Olimpik Spor Kulübü. Burhaniye Belediye Spor Kulübü Balıkesir. Mehmet Ramize Spor Kulübü İstanbul. Ankara Anadolu Spor Kulübü İstanbul. Boğaziçi Spor Kulübü İstanbul. Ali Ağa Sualtı Sporları Kulübü İzmir. Altı Eylül Söke Spor Kulübü Aydın. Başkent Su Sporları Kulübü Ankara. Smov Nes Spor Kulübü Bursa. Bursa Gücü Spor Kulübü ve bu sene müsabakalarımıza ilk defa katılan kulübü Çanakkale Spor Kulübü, Manisa Yüzme Su Sporları Kulübü ve Trabzon'dan Sualtı Sporları Kulübü ve son kulübümüz Badim Su Sporları Kulübü Ankara. Ve konuşmasını yapmak üzere Kocaeli Deniz Ticaret Odası Başkanı Sayın Vedat Doğusel adına konuşmalarını yapmak üzere Meclis Başkanı Yardımcısı Sayın Yılmaz Sarıaslan'ı kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Yardımcılarım,
Bununla da konuşabiliriz efendim.
İlçe Başkanımız, protokol arkadaşımıza hepinize hoş geldiniz efendim.
Bununla da konuşabiliriz.
Saygıyla selamlıyorum. Gençlik Spor Bakanlığımız ve Tarım Orman Bakanlığımızın iştirakiyle e, sualtı sporları zıpkınla balık avlama yarışmamızın Türkiye seçmelerine hoş geldiniz diyorum. Üç takımdan yüz on iki erkek sporcu arkadaşımıza ve iki takımdan sekiz sporcu bayan arkadaşımıza başarılar diliyorum. Avrupa şampiyonu olan takım arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Abi diğer mikrofonla konuşsanız daha iyi olur bence. Bu daha çok ses.
Siz. Meclis Başkan Yardımcımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum ve şimdi konuşmasını yapmak üzere Darıca Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Resul Kotan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, federasyonumuzun çok kıymetli yöneticileri, değerli protokol, sayın basın, basın mensupları, kıymetli sporcularımız ve antrenörlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Sualtı Zıpkınla Balık Avlama Türkiye Seçmeleri Şampiyonası'na hepiniz hoş geldiniz.
Bana tartının yarın saat kaçta ve tam nerede olacağını söyle, öğrenip şey yapabilir misin, yazayım.
Darıca ilçesi Kocaeli'mizin batı yakasında denize kıyısı en çok olan ilçemiz olarak böyle bir sualtı sporuna ev sahibi yaptığından dolayı tüm paydaşlar olarak gerçekten çok mutluyuz, gururluyuz. Bu anlamda bu yarışmanın burada yapılmasına çok büyük katkıları sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Muzaffer Bıyık'a ve tüm ekibine, federasyon yöneticilerimize, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze çok çok teşekkür ediyorum. Yarın ve öbür gün yapılacak olan yarışmada tüm yarışmacılarımıza canı gönülden başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum efendim.
İlçe müdürümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum ve kuvvetli bir alkış kim için isteyeceğim? Bu müsabakanın burada gerçekleşmesinde çok emeği olan ve müthiş bir ekibe sahip olan Darıca Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık'ı kürsüye davet ediyorum. Başkanımız için kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Evet, öncelikle değerli müdürlerimizi, kıymetli ilçe başkanımızı, çok kıymetli muhtarlarımızı, bugün Deniz Federasyonumuzun değerli temsilcilerini, çok kıymetli yarışmacılarımızı, kulüp heyetlerimizi, oda başkanlarımızı, Darıca'mızda bu su sporlarıyla alakalı gönüllü olan tüm hemşehrilerimizi ben de saygılarımla selamlıyoruz.
Bir kalem var mı? Kalem var mıydı? Kalem var mıydı arkadaşlar? Kalem yanında. Kalem. Kalem var mıydı? Kalem var mıydı? Kalem, kalem.
Öncelikle misafirlerimize hoş geldiniz,
Söyle hocam. Kaçta?
Saat on dörtte, on dört otuzda istersen.
sefalar getirdiniz diyorum. Sunucu
on dört otuz.
on dört otuzda Çınaraltı Meydan'da.
arkadaşımız spor kulüplerinin anonsunu hızlı hızlı yaptığı için
Çınar.
Altı meydanda.
alkışlar ben de dahil olmak üzere
Altı.
Meydanında.
bu güzel insanlara
on dörtte yarışma.
Tamam.
hakikaten Darıca'da ilk kez düzenlediğimiz bir zıpkınla balık avı Türkiye Şampiyonası'nın ev sahipliğini yapmanın heyecanını yaşıyoruz, heyecanlıyız.
Tamam.
Darıca Belediyesi olarak özellikle Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu, hakeza İlçe Tarım Müdürlüğümüz, İlçe Spor Müdürlüğümüzle birlikte yaptığımız bu etkinlikte Darıca'mızda bir ilki yaşıyoruz. Bizler Türkiye'nin dört bir yanından gelen tüm kulüplerimize başarılar diliyoruz. Sakatlıkların olmadığı, güzel barışın, kardeşliğin, zaten sporun amacı da bu.
Kazananı da dostluk oldu.
dokuzda başlayacak değil mi?
Güzel bir
dokuzda.
dokuz beş daha on dört yapar.
organizasyon temenni ediyorum. Aramızda Avrupa şampiyonu olan kardeşlerimizi de ben bir kez daha az önce öğrendiğim için söyleyeyim.
on beş olsun. Evet.
Bir kez daha tebrik ve teşekkürlerimi iletiyorum. Son yıllarda özellikle Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ben burada bir detayı da paylaşmak istiyorum. Bizler hakikaten Darıca'da yıllardır sırtımızı denize dönmüş vaziyette yaşadık. Son yıllarda özellikle denizimizin temizlenmesi, arıtma tesislerimizin tam anlamıyla faaliyete geçmesiyle birlikte canlı sayısının artışı var Darıca'da. Özellikle Körfez diye tabir ettiğimiz. Ben burada doğdum, büyüdüm. Aramızda farklı illerden, farklı vilayetlerden gelen arkadaşlarımızı da bilgi mahiyetiyle paylaşayım. doksanlı yıllarda Körfez dediğiniz zaman insanın burnunu tıkayarak geçtiği, otobandan geçerken dahi kokusunun geldiği, canlı yaşamın çok az olduğu, çok e, evsel atıkların tamamının denize deşarj olduğu bir körfezden bahsediyoruz. Şu anda yaşadığımız körfez artık su sporlarına ev sahipliği yapmaya başladı. Denizdeki canlı sayımızın ciddi derecede artışı sağlandı. Bunların ana amacı ve ana omurgasında özellikle Kocaeli'yi Karşıyaka'dan, Körfez'den Darıca'ya kadarki alan kısmında tamamen arıtma tesisleriyle donattık. Hem de ileri, ileri derecede biyolojik arıtma sistemleriyle de biz bu alanda buraları canlandırdık ve canlı sayısını artırdık. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde yaptığımız bu çevre etkinliğinin en büyük çalışması şu anda belki birçoğunuzun haberi yok. İzmit Körfezi'nde dip çamuru temizlik çalışması yapılıyor. Dibe oturmuş yıllardır dökülen evsel atıkların tamamı denizin dibine göçmüş. Bu neyi tetikliyor? Denizin altından oksijenin engellenmesine sebebiyet veriyor. Ve bu da hem müsilajı tetikliyor, aynı zamanda da denizdeki canlı sayısının da azalmasına sebebiyet veriyor. Hani herkes söylüyor ya, çevreciyiz, çevreciyiz, çevreciyiz. Abi biz de denizi çok seviyoruz. Denizi sevmek icraat ister. Bizler icraat yapıyoruz ve elhamdülillah geldiğimiz bu noktada Körfez'i bu noktaya kadar getirdik. Bundan sonrası daha da güzel olacak. Hep birlikte artık bu saatten sonra biz artık Körfez'de yelken şampiyonalarına, farklı etkinliklerde su sporları merkezi inşallah yakın zamanda kuruyoruz. Hemen yanı başımıza bir marina inşaatımızı devam ediyoruz. Artık bizler Darıca'da olsun, Kocaeli'de olsun denizle barışık ve denize yüzünü dönmüş, denizdeki etkinliklerle gençlerini buluşturan bir etkinlik alanı içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Kuru kuru kurban olayım yok. Ben seni çok seviyorum ama eylem. Sevgi eylem gerektirir. Denizi seviyorsak eylem yapmamız lazım. Bizim de eylemlerimiz yıllardır denize karşı yaptığımız milyonlarca dolar para. Bakın bir rakam vereyim, belki birçoğunuz bilmiyorsunuz. Şu anda İzmit Körfezi'nde yapılan dip çamuru temizleme etkinliğinin maliyeti değerli hemşerilerim yüz yirmi milyon dolar.
yüz yirmi milyon dolar. İşte bu çevrecilik. Yani çevreye ve denize sahip çıkmak, o yüz yirmi milyon dolarla kentte çok daha fazla etkinlikler yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama gerçekten hani derler ya, denizdeki canlıların dahi bize teşekkür edebileceği bir çalışma. İşte bu çalışma o çalışma. Onun için bizler denizi gerçek manada seviyor ve böyle güzel etkinlikler yapmaktan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Yine bu yarışmalarda federasyonumuzun belirlediği kriterlerde ve kurallarla yapılıyor. Bazıları konuşuyor, vay efendim şöyleydi böyleydi. Yani bu devletimizin, federasyonlarımızın, bakanlıklarımızın öngördüğü profesyonel ekipler tarafından yapılan bir zıpkın çalışması, zıpkın avı çalışması ve bunların hepsi de profesyonel insanlar, neyin ne olduğunu bilen insanlar, amatör, amatör anlamda da buraları destekleyip profesyonelliğe de geçmeyle alakalı çok ciddi derecede bizler de gayret ve çaba sarf edeceğiz. İnşallah bizler de bu sahillerimizi daha verimli kullanmak amacıyla önümüzdeki günlerde daha fazla farklı etkinlikler yapacağız. İlk kez Kabotaj Bayramı'nı kutladık biz burada Darıca'da geçtiğimiz yıl. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu gençlere, bu ülkenin denizcilerine armağanı, en güzel armağanlardan bir tanesi. Ama Darıca deniz kenti, kimsenin haberi yok. Kabotaj Bayramı'nın ne olduğunu bilen insanlarımız yoktu. Biz de burada farkındalık oluşturmak ve vatandaşlarımızı bu konuda bilinçlendirmek adına kendimize görev edindik. Ve bu konuda etkinliklerimizi daha da artırarak devam edeceğiz. İnşallah Darıca'yı da denizle buluşturup daha güzel etkinliklerde, farklı yerlerdeki etkinliklerde de Darıca'yı temsilen sporcularımızı yetiştireceğiz. Ona yakışan bir ekibimiz ve kadromuz var. Ben inşallah şimdiden katılan tüm yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Aramızda Darıca'dan da yarışmacılar var ama hakkaniyet dahilinde hak edenin kazanmasını tavsiye ederek sözlerimi sonlandıracağım. Ben hem federasyon yetkililerimize, hem gençlik spor yetkililerimize, hem ilçe tarım yetkililerimize, hem de kulüp yönetimlerine çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olmasını temenni ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Müdürümüze, pardon, belediye başkanımıza öncelikle desteklerinden ve konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu zamana kadar e, ilk defa e, bu branşla alakalı bu kadar detaya inen bir belediye başkanımız oldu. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. E, efendim, evet, bu zamana kadar inanın ilk defa bir belediye başkanımız bu kadar detaylı bir e, sporla ilgili bilgi verdi.
Ve zıpkınla balık avı branşımızda millilerimizin bu yıl imza attıkları tarihi başarılar bir kez daha aynı heyecanla sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemizde ilk kez düzenlediğimiz otuz dördüncü erkekler ve üçüncü kadınlar Simas Zıpkınla Balık Avı Avrupa ve Afrika Şampiyonası'nda millilerimiz takım olarak erkeklerde şampiyonluk, kadınlarda ikincilik, bireysel erkeklerde birinci ve ikincilik başarısını göstererek ülkemizi gururlandırdılar. Milli sporcularımıza yine yeniden teşekkür ediyor ve onlar için bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Darıca ilçesinde gerçekleştirdiğimiz Zıpkınla Balık Avı Şampiyonası'nda yirmi sekiz spor kulübünden sekizi kadın, yüz on ikisi erkek, toplam yüz yirmi sporcumuz madalya ve milli takım seçmeleri için mücadele edecek. kırk bir tekne ile Darıca açıklarındaki dalış noktalarında müca-, mücadele edecek sporcularımız nefeslerini en yüksek puanı getirecek balıklar için tutacak. Takım sıralaması ve bireysel sıralama yarınki tartı işlemi ve değerlendirme sonrası belirli olacak. Bireysel sıralamada ilk on altıda yer alan sporcularımız cumartesi günü milli takım seçmeleri için yarışacaklar. Şampiyonada mücadele eden takımlarımızı ve sporcularımızı tüm kalbimizle başarılar diliyoruz. Ve organizasyonumuza desteğini esirgemeyen başta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Osman Aşkın Bak olmak üzere Bakan Yardımcımız Sayın Hamza Yerlikaya, Darıca Kaymakamımız Sayın Yüksel Kara'ya, Darıca Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık'a, Tarım ve Orman Bakanlığı Kocaeli Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürü Vekili Sayın Murat Coşkun'a, Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Gökhan Yavaşer'e, Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Resul Kotan'a, belediye ekibine, belediye çalışanlarının ekibine, teknik kuruluna, organizasyon ekibimize, federasyon görevlerine, müsabaka doktoruna teşekkür ediyoruz ve iki gün boyunca yarışacak olan tüm sporculara şimdiden başarılar diliyorum. Sporla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum. Yarın on beş, on beşte tartı işlemimiz nerede gerçekleştirilecek? Çınaraltı Meydanı'nda on beşte tartı işlemimiz gerçekleştirilecek. Tüm spor severleri tartı işlemimize bekliyoruz. Hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum. Sporla kalın, sağlıkla kalın.
Hocam makarnayı da söyler misin?
Evet, değerli sporcularımız, belediye başkanımızın sizler için bir ikramı olacak. Hepimizi bugün toplantı